Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir soru cevap videosu çekiyoruz. Instagram hesabımızdan bize sormuş olduğunuz soruları şu anda bilgisayarımda açık. Hep birlikte cevaplayacağız. Evet, başlayalım. Evet, İsmail, merhabalar. Ahmet Güney İnci, merhaba. Damla İlknur demiş ki, hocam ben matematikte bir türlü netlerimi düzeltemiyorum. En son denemede 6 doğru 4 yanlış yaptım demiş. Şimdi Damlacığım, ilk başta mutlaka konu anlatım videolarımızı izlemeni tavsiye ediyorum. Sizler için güzel konu anlatım videoları çekiyoruz. Güzel özetler hazırlıyorum. Daha net bir şekilde sınava hazırlık olsun diye sizler için. Onları izleyebilirsin konu anlatım videolarını. Daha sonra soru çözüm videolarımızı izleyebilirsin. Sonrasında yapamadığın soruları mutlaka bize at. Instagram hesabımızda paylaşalım. Orada çözümlerini öğren. Daha sonrasında YouTube kanalımızda gene soru çözüm videoları yapacağız. Onlardan yararlanabilirsin. Bir de yapamadığın soruların mutlaka doğru çözümlerini öğrenmelisin. Yani denemede yaptın işte 4 yanlışım var geçti bitti gibi bir şey değil. O 4 yanlış neden yanlış? Nerelere düşünmüşsün? Nerelere yanlış yapmışsın? Bunları mutlaka öğreniyorsun. Yanlış yaptığın soruların doğrusunu öğreniyorsun. Bunda bir kere hemfikiriz. Daha sonra yeni nesil sorularda hatalar yapıyor olabilirsin. Yeni nesil soruları da mutlaka daha fazla çözmeye çalış. Yani günde 40 tane matematik sorusu diyorsak maksimum 20 tanesi, 25 tanesi yeni nesil soru olmalı. Ve derslerini çalıştığın zaman mutlaka şey yapmalısın. Kolay sorulardan zor sorulara doğru çözmelisin. Yani dersi çalıştın, konuyu çalıştın, hemen zor sorulara başlama. Önce bir kolay soruları çöz, sonra zor soruları çöz. Bu şekilde toparlayacağına inanıyorum ben. İstikrarlı ol, düzenli çalış. Her gün mutlaka 40 soru çözmelisin. Bunu unutma. Düzenli olmak çok önemli. Bir dene bakalım nasıl olacak. Kemal demiş ki cebirsel ifadeler yeni nesillerini yapamıyorum. Ne yapmam gerekiyor? Şimdi Kemal'cim tabii ki konu konu yapamadığımız oluyor. Şimdi bunları nasıl toparlayabiliriz? Şimdi bir konuyu yapamıyorsan öncelikle o konuda kafana oturmayan bir şeyler var demektir. Nasıl yapacağız? Açacaksın, güzel bir konu anlatım çalışacaksın ilk başta, tamam mı? Bu konu anlatımı çalıştıktan sonra o gün konu anlatımı bittikten sonra bir test çözüyorsun. 2 test de olabilir. Daha sonrasında bir hafta sonra, ama tam bak bu araları kaçırma, bir hafta sonra tekrar kendi çıkardığın ya da okuduğun özetler olabilir. O özetleri tekrardan bir okuyorsun. Derse çalışıyorsun. Ders çalıştıktan sonra tekrardan bir soru çözümü yapıyorsun. Test çözüyorsun. Daha sonra bir ay sonra tekrardan şey yapıyoruz. Konu anlatımı çalışıyorsun ve Tekrardan soru çözümü yapıyorsun. Bu şekilde kademeli olarak konu anlatım çalışıp test çözdüğün zaman artık bu konu kafana oturmuş olacak. Yani bu konuyu tamamıyla kavradığın için bu konudan konu kaçırmayacaksın. Bütün konuları bu şekilde çalışabilirsin. Şu anda bir 3 ayımız var. Bütün konuları toparlamak için yeterli bir süre. Bu şekilde konularını çalışabilirsin. Yapamadığın konuları çalışabilirsin. Kemal demiş ki matematikten yeni nesil sorular için günde en az kaç saat çalışmalıyız? Şimdi saat olarak düşünmüyoruz. Şöyle düşünüyoruz. Günde yeni nesil soruları daha çok çözerek toparlayacağımız şeyler. Yani mantığını kavramamız gerekiyor yeni nesil soruların. Yeni nesil soruların mantığı da şu. Ne bilgi veriyoruz size? Yani biraz bilgi kalabalığı yapılıyor. Biraz göz doldurmaca. Çünkü öğrencinin okuyup anlamasını istiyor Milli Eğitim artık. Yani tamamıyla böyle soruyu sordum cevabı alayım gibi değil. 2 artı 2 4 değil de 2 tane elma aldım. İşte yanına 2 tane daha elma aldım. Sonra bu iki elmalardan işte şu kadarını verdim gibi gibi. Aslında birazcık kavrama anlama tekniğini ölçüyorlar. O yüzden bu kavrama anlama tekniğini biraz daha geliştirmen gerekiyor. Bunun için de mutlaka bol bol yeni nesil sorular çözmelisin. 40 tane matematik sorusu çözün diyoruz günde en az. Bu 40 sorunun 20-25 tanesi yeni nesil soru olursa senin için daha iyi olur. Daha hakim olursun ve mutlaka düzenli çalış. Yani bir gün 40 soru, bir gün 10 soru, bir gün 20 soru çözmüyoruz. Her gün matematikten 40 soru çözüyoruz. Tamam. Güzel. Şimdi Esma demiş ki LGS'de Türkçe'de dil bilgisi çıkacak mı, çıkmayacak mı hocam demiş. Esma'cığım şöyle. Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıklamasına göre bu sene dil bilgisi çıkmayacak deniyor. O yüzden hani biz de çıkmayacağını düşünüyoruz. Bahadır demiş ki ben matematik hocamla tartıştım. Matematiği hayatımızda nerede kullanacağız <laughs> diye, sizce kim haklı demiş. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu dersler size ya öylesine anlatılmıyor. Ben de ilkokulda, ortaokulda, lisede hep derslerime önem vererek çalışan bir öğrenci oldum. Ve mutlaka bu derslerin hayatımda bir yerlerde işime yaradığını gördüm. Yani ben mühendislik öğrencisiydim lisans hayatımda ve gerçekten şöyle bir şey var. Hani ya bunu nerede göreceğiz ki diyen arkadaşlarım çoğu şu anda o nerede göreceğiz ki dediği bilgileri iş hayatlarında kullanıyorlar. Siz de şu an mantığınıza oturmuyor olabilir ama iş hayatınızda, bundan sonraki hayatınızda matematiği her yerde göreceksiniz. Mutlaka her yerde göreceksiniz. Hiçbir dersinizde öyle bir şey demiyorsunuz. Bunu nerede göreceğim ki ya diye bir şey duymak istemiyorum. <laughs> Çünkü bu bilgilerin hepsi çok değerli, çok kıymetli. Hepsini öğrenmeye çalışın. Tamam.
Devam edelim. Saniye Sercan, merhaba canım. Hilal demiş ki matematikte 10 netin üstüne nasıl çıkabilirim? Şimdi Hilal'cim, dediğim gibi netinizi arttırmanız için öncelikle şunu anlamanız geliyor. Konuyu mu anlamadınız? Soruları mı kavramakta zorlanıyorsunuz? Eğer konuyu anlamadıysanız az önce dediğim gibi konu tekrarı yapıp test çözüp bir hafta sonra tekrar konu tekrar yapıp test çözüp bir ay sonra tekrar aynı konu tekrar yapıp test çözüp o konuyu artık kafanıza oturtmanız gerekiyor. Ama soru çözümde, soru algılamalarında bir sıkıntı yaşıyorsanız mutlaka daha fazla soru çözmelisiniz ve mutlaka farklı kaynaklardan sorular çözmelisiniz. Tamam mı? Bu sayede netlerinizin arttığını göreceksiniz. Zehra demiş ki ya başaramazsam diye bir düşünce oluyor. Nasıl bu düşünceyi yok edebilirim? Şimdi Zehracığım, ya başaramazsam diye bir düşünceyi aklımızdan siliyoruz. Kendimizi motive ediyoruz. Motivasyon videoları çekiyorum ben sizler için YouTube kanalımızda. Mutlaka o videoları izle. Kendine hani bir kere izle, iki kere izle, her gün izle. Mutlaka izle o videoları. O videolarda gereken aslında motivasyonu ben sizlere sağladığımı düşünüyorum. Aynı şekilde sen de kendin kendine motive edebilirsin. Onu da nasıl yapacağını söylüyorum. Kendi motivasyonunu sağla. Yani sınavda size arkadaşlar yapamayacağınız, asla yapamayacağınız sorular sorulmayacak. Bundan emin olabilirsiniz. Sadece kavrama yeteneği, ne kadar çok soru çözdüyseniz ona göre soruları kavrayıp anlayıp çözme ihtimaliniz o kadar artacak. Kendinize güvenin. Yapabilirsiniz. Yapamayacağınız hiçbir şey yok. Tamam mı? Kendinize güveniyorsunuz. Bakın çok önemli. Burak Anıl Levent demiş ki LGS'ye az bir zaman kaldı. Bu süre zarfında ne yapmalıyım? Şimdi Burak'cığım şöyle, denemelerin nasıl gidiyor? Önce onları bir kontrol et bakalım. Denemelerinde hep yanlışların aynı konulardan mı? Denemelerinde kaç hata yapıyorsun, kaç yanlış yapıyorsun? Bunları bir videonun altına yorum olarak yaz bakalım. Bir kontrol edelim nasılmış. Ve eğer şeylerde konu anlatımlarında eksiğin yoksa, soruları yetiştiremiyorsan veya sınav stresinden yanlış yaptığını düşünüyorsan, sınavdan sonra o soruları kontrol ettiğinde yapabiliyorsan demek ki sınav stresiyle ilgili bir problemimiz var demektir. Bunu da gidermek için konu anlatımları bittikten sonra mutlaka her gün süre tutarak, bakın burası çok önemli, süre tutarak deneme çözüyorsunuz. Ve bu konu anlatımları devam ederken de haftada en az 2 kere gene süre tutarak deneme çözüyorsun. Bu sayede sınava daha kolay hazırlanmış olacaksın. Ama önemli olan konu şu, konu anlatım eksiği mi var? Yoksa sınav stresi süre yetiştirme eksiği mi var? Bunu anlaman gerekiyor, tamam mı? Ona göre de tekrardan konuşalım.
Anıl Arıkan Ahmet demiş ki matematikte netlerim hala 3-4'lerde, fende 10-11 kaçı çıkarabilirim? Şimdi şöyle netlerini yükseltebilirsin. Hala vaktin var. Nasıl yapacaksın? Şöyle yapacağız. Yanlışlarını kontrol etmen gerekiyor. Yani şöyle, niye yanlış yapmışsın? Sınavdan sonra, denemeden çıktıktan sonra sorularını fark ettiğinde yanlışlarını onları oturup çözmeni tavsiye ediyorum. Mutlaka çöz ve çözdükten sonra da niye yanlış yapmışsın, ne düşünüp yanlış yapmışsın, bunu önce bir anla. Yanlışlarını öğrenmen çok önemli. Daha sonrasında ise bu yanlışları öğrendikten sonra eğer konu eksiğin mi var, ona bir dikkat edelim. Konu eksiğin varsa dediğim gibi konuyu çalışıyorsun. Bir hafta sonra bir daha çalışıyorsun, test çözüyorsun. Bir ay sonra tekrar çalışıp tekrar test çözüyorsun. Ona göre de konuyu toparlamış oluyorsun. Eğer sınav stresi varsa bol bol süreyle tutup deneme çözmeni tavsiye ediyorum. Tamam. Ömer Ertuğ demiş ki LGS son 2 ay kala matematiği düzeltebilir miyim? Tabii ki düzeltebilirsin. Şu an önünüzde gerçekten güzel bir vakit var toparlamak için. Dediğim gibi konu tekrarlarında eksiğin varsa Ömer, ne yapıyorsun? Konu tekrarlarını hemen bitiriyorsun. Hızlıca çalışıyorsun, testlerini çözüyorsun. Sonra bir hafta sonra tekrar bir konu tekrarı yapıyorsun. Tekrar test çözüyorsun. Bir ay sonra tekrar konu tekrarı yapıp tekrar test çözüyorsun. Konuları kafaya yazıyoruz güzelce. Geri kalan vakitlerde mutlaka test çözümleri yapıyorsun gün içerisinde. Ve şu an için haftada 2 kere deneme çözüyoruz. Süre tutarak çözüyorsun. Bu çok önemli. Süre tutmayarak çözdüğün bir deneme seni sınava hazırlamayacaktır. Bunu bil. Bütün konular bittikten sonra da denemelerimizi artık her günde bir deneme yapmaya başlayacağız. Gene süreyle yapmaya başlayacağız. Bunu da yükselteceğiz. Tamam. Harikayız. Bakalım. Ahmet demiş ki, Ahmet Hakan, sizce son 2 ayda daha çok test mi çözülmeli, konu tekrarı mı yapılmalı? Şimdi eğer konuları toparladıysanız, yani Ahmetciğim senin için de söylüyorum. Eğer konuları toparladıysan ve konu eksiğin olmadığını düşünüyorsan ve bu zamana kadar işlediğimiz önceki konuların temelini güzel attıysan konu tekrarı çalışarak vakit kaybetmene gerek yok. Ne kadar çok soru çözersen o kadar çok farklı soru gördüğün için soru kavrama tekniğin gelişecektir. O yüzden de sınavda daha rahat edeceksin. Ama konularda bir eksiğin varsa eğer, şu an bu söylediğim yöntemi yapmak için yeterli vaktimiz var. Bugün çalışıyorsunuz, bir hafta sonra tekrar çalışıyorsunuz, bir ay sonra tekrar çalışıyorsunuz. Bu yöntem için yeterli vaktimiz var. Dediğim gibi kendinize göre bu çizelgeyi oluşturacaksınız, programı oluşturacaksınız. Siz eksiğiniz ne?
Denemelerin nasıl gidiyor mesela Ahmet? Eğer denemelerde süreyle sıkıntın varsa deneme bittikten sonra alıp "Aa, evet bu soruyu ben biliyordum" diyebiliyorsan demek ki senin yapman gereken deneme çözmek. Süre tutarak deneme çözmek. Tamam. Bunları bir dene. Bunları yaptıktan sonra söylediklerimi arkadaşlar bu videonun altına mutlaka yorumlarda belirtin. Düzelmeler var mı? Yapıyor musunuz? Nasıl gidiyor? Bu videodan sonra tekrar bir soru cevap videolarımız olacak. Bu videonun altındaki yorumları da mutlaka dikkate alacağım. Haberiniz olsun. Sümeyye demiş ki okuldaki denemelerde matematikte en kolay soruları kaçırıyorum. Şimdi Sümeyye'cim şunu sormak istiyorum sana. Deneme kitapçığını açtığında ilk ne yapıyorsun? Bunu aşağıda yorumlarda bana bir belirt. Eğer kitapçığı açıp böyle sayfaları karıştırıp böyle böyle bir bakıyorsan, işte şu soruya bakayım, o soruya bakayım falan yapıyorsan bu senin kafanı karıştıracaktır. Kafanı karıştırdığı için, algını toparlayamadığın için bildiğin kolay soruları da yapamayacaksın. O yüzden konsantre olman gerekiyor. Tamam mı? Kitapçığını alıyorsun. Birinci soruya bakıyorsun. Sadece olduğun soruyu okuyorsun. Güzel bir konsantre oluyorsun. Kendine güveniyorsun. Stres yapmıyorsun ve soru soru gidiyorsun. Soruyu oku. Çözebiliyorsan çöz. Zorlandığını fark ediyorsan, zaman kaybettiğini düşünüyorsan stres yapma hiç. O soruyu bırak ve diğerine geç. Bu sayede yapabildiğin bütün soruları rahatlıkla stres olmadan yapabilirsin. Daha sonra zaten vaktin kalacağı için tekrardan geri dönüp o soruları kontrol edebilirsin. Tamam mı? Böyle bir deneyelim bakalım. Yorumlarda da bekliyorum. İclal, merhaba canım, ismini paylaşmış bizimle. Yusuf Güneş ismini paylaşmış. Sevgiler. Ebrar Öztürk gene ismini paylaşmış bizimle. Teşekkür ediyoruz. Naz Elmas demiş ki LGS soruları kısa ve kolay diyorlar ama bizim için iyi olur mu? Şimdi Nazcığım, LGS sorularının kısalığı, uzunluğu, kolaylığı, zorluğu şu an için bilmiyoruz. Çünkü sınavı görmedik, girmedik. Ve bu kolaylık, zorluk göreceli bir kavramdır. Bunu da söyleyeyim. Şimdi sen konulara hakimsen, güzel çalıştıysan, sorularını çözüyorsan, denemelerini yapıyorsan, sorular senin için genellikle kolay olacaktır. O yüzden soruların şu an kolay mı zor mu diye düşünmek yerine onları bir köşeye bırakıyorsunuz ve derslerinize çalışmaya bakıyorsunuz. LGS'yi düşünmeyin. Sorular uzun mu olacak, kısa mı olacak düşünmeyin. Oturun, eksiklerinizi gidermeye çalışın. Bol bol denemeler çözün. Süre tutarak denemeler çözün ki sınav stresindeki o süre kavramını kontrol altına alabilin. O yüzden onlara odaklanıyorsunuz, tamam mı? Sınavlara odaklanmıyorsunuz. Zor mu kolay mı olacak onu bilmiyoruz, göreceğiz.
Konular bitti. Enes demiş ki, Enes Mustafa, konular bitince günde ne kadar test çözmeliyiz? Konu tekrarı yapmalı mıyız? Şimdi Enes'ciğim, konularını bitirdiğin zaman mutlaka tabii ki test çözmeye başlamalısın. Bol bol deneme çözmelisin. Bütün konular bittikten sonra full deneme. Her gün deneme çözeceğiz artık. Ve şuna dikkat etmeni istiyorum. Yaptığın denemelerde hangi konularda yanlış yapıyorsun? Yanlış yaptığın konular eğer istikrarlı bir şekilde gidiyorsa evet, o konudan senin bir konu tekrarı yapman gerekiyor demektir. Konu çalışman gerekiyor demektir. Eğer yanlış yaptığın sorular değişiyorsa, sınav stresine bağlı oluyorsa bunu da full deneme çözerek gidereceğiz. Ne kadar çok deneme, o kadar çok sınav stresini azaltma, o kadar çok süre kontrolünü sağlamak demektir. Bu da bizi LGS'ye çok iyi şekilde hazırlayacak demektir. Tamam mı canım? Şimdi Gizem Yağmur demiş ki, Gizem Yağmur Yiğit, LGS'de sayısal zorluk derecesi yarı yarıya mı? Şimdi LGS'de arkadaşlar zorluk derecesi yarı yarıya mı derken benim anladığım şu. Hani 20 tane fen sorusu soruluyorsa 10 tanesi kolay, 10 tanesi zor olacak gibi algılıyorum Gizemciğim. Eğer yanlış algılıyorsam lütfen yorumlarda belirt. Onun cevabını farklı bir şekilde vereyim. Şöyle, tabii ki kolaydan başlayıp zora doğru giden bir skala olacak sorularda. Hani 20 sorunun 20'si de zor ya da 20'si de kolay olmayacak. Yarı yarıya diye bir şey de yok. Hani 15 tanesi kolay, 5 tanesi zor olabilir. 12 tanesi kolay, 8 tanesi zor olabilir. Bilemeyiz nasıl olacağını. Ama siz sınavın zorluk kolaylık derecesiyle ilgilenmekten daha çok denemelerinize yoğunlaşın. Denemelerde yaptığınız yanlışlara yoğunlaşın. Bu yanlışları gidermeye çalışın. Tamam mı? Şu anki yapacağımız şey full konsantrasyon bir şekilde deneme çözmek, LGS'ye çalışmak. LGS'nin kolay mı zor mu olacağını düşünmüyoruz. Tamam mı? <laughs> Dilek Hazal demiş ki yeni nesil soruları daha iyi nasıl çözebiliriz? Şimdi Dilekçim, daha iyi nasıl çözebilirsin? Tabii ki bu yeni nesil soruların aslında mantığını biraz anlayarak, mantığını nasıl anlayacaksın? Ne kadar çok yeni nesil soru çözümü, o kadar çok mantığını kavramak demek oluyor. O yüzden de mutlaka soru çözümlerinizde konsantre olun. Soru ne demek istiyor, ne yapmak istiyor onu bir anlayın ve ona göre yorum yapın. Fen bilimlerinde genellikle dediğim gibi üstte bilgiyi verir. Daha sonrasında ne yapar? Üstteki bilgiye göre sizden cevap ister. Onlara dikkat ediyorsunuz. Yeni nesil soruları çok bol bol çözün ama konu anlatımı çalıştıktan sonra ilk başta bir kolay bir soru çözün.
Yani şöyle, yeni nesil olmayan temel soruları bir çözün. Konuyu kavramanız için, anlamanız için. Daha sonrasında da yeni nesil sorulara geçin. Kolaydan zora doğru kendinize bir soru skalası belirleyin. Ona göre devam edin. Eğer konuyu çalışır çalışmaz siz zor sorulara başlarsanız afallarsınız. O soruları çözemediğiniz zaman da hevesiniz kırılır. Hevesiniz kırıldığı zaman da artık o konuyla ilgili çalışmak istemezsiniz. Bunu kendinize yapmayın. Konuyu çalışıyoruz. Kolay sorulardan başlıyoruz. Zor sorulara gidiyoruz ve mutlaka konu tekrarlarını birinci gün, birinci hafta, birinci ay şeklinde düzenli bir şekilde yapıyoruz. Güzel. Şimdi Neşe demiş ki, Neşe Uzu, lgs matematik zor mu olacak? Ha, ismim Elçin demiş, pardon. Elçincim, lgs matematik dediğim gibi zor mu kolay mı kavramını bir kenara bırakıp tabii ki bilemeyiz. Lgs matematik zor mu olacak, kolay mı olacak? Ama şuna dikkat etmemiz gerekiyor ki sizin ne kadar çok konu tekrarı yapıp ne kadar çok deneme çözerseniz, sınav stresini o kadar üstünüzden atarsanız o kadar konsantre, algınız açık bir şekilde sınava gireceksiniz ve bildiğiniz bütün soruları çok rahatlıkla yapacaksınız. Bu sayede sorular size kolay gelecek. Soruların kolaylığı ve zorluğu aslında tamamıyla size bağlı. O yüzden böyle düşünmüyoruz. Tabii ki zor sorular, biraz daha kolay sorular, en temel sorular olacak. Bunlar sizin birbirinizden ayrılmanızı sağlayacak. Yani kim daha çok soru çözmüş, kim daha çok deneme yapmış, kim daha çok süreyi kontrollü kullanabiliyor, kim okuduğunu algılayabiliyor, anlayabiliyor, kim yorum yapabiliyor. Buna göre sizi birbirinizden ayırabilecek tabii ki sorular olacak. Ama zor mu kolay mı diye ayrım yapmıyoruz. Siz kendiniz çalışıyorsunuz, didiniyorsunuz. Güzel bir şekilde konu anlatımlarınızı yapıyorsunuz. Özetlerinizi çıkarıyorsunuz, denemelerinizi, sorularınızı çözüyorsunuz. Gerisi sorulara kalmış. Artık zorluk, kolaylık diye bir şey yok. Tamam. Zeynep Gülark demiş ki aklına ilk gelen her zaman doğrudur sözü doğru mu sizce? Şimdi Zeynep'ciğim, bu zamana kadar yaşadığım sınavları düşünürsek çoğu zaman eğer konuya dair bilgin varsa, yani konuyu biliyorsun ama kararsız kaldıysan evet ilk aklına gelen çoğu zaman doğru. Neden doğru? Çünkü o bilgi içeride bir yerde var ya, sen onu hatırlayamıyorsun çok tam. Ama beyin içeride o bilgiyi zaten biliyor. Sen soruyu okuduğun zaman onu sana getirmeye çalışıyor. Onu getirmeye çalıştığı için de ilk aklına gelen ha diyorsun evet bu. Ama soruyu okudukça bir şeyler düşündükçe kafan karışmaya başlıyor ya. Orada bir afallıyorsun. Bu çoğu zaman doğru bir şey. Ama şunu mutlaka yap.
Soruyu okudum. Baktım şöyle hızlıca şöyle bir baktım. Aa bu deyip geçmiyoruz kesinlikle. Soruyu okuyoruz, anlıyoruz. Soru bize ne demek istemiş, ne vermek istemiş onu güzelce anlıyoruz. Daha sonrasında da şıkları inceliyoruz. Eleye eleye gidiyoruz. Yani benim sistemim öyle. Şıkları eleme yöntemiyle giderim. Azalta azalta giderim ki ihtimalim artsın, seçme ihtimalim artsın. Ona göre sen de seçim yapabilirsin. Ama hiçbir şekilde hani konuyu bilmiyorsan, hakim değilsen de bu bana çok tanıdık geliyor deyip sallarsan <laughs> yani onu tutma ihtimali olmayabilir. Tamam mı? Konuya hakimsen belki. Arzu Topçu demiş ki LGS geçen seneye göre zor mu olur? Ben Sena demiş. Senacığım dediğim gibi belli değil LGS'nin zorluk kolaylık seviyesi. Bu zorluk kolaylık tamamıyla size bağlı. Siz ne kadar çok soru çözüm, ne kadar çok deneme yapıp sınava hazır olursanız sorular o kadar kolay olacak. Unutmuyorsun, tamam? Arca demiş ki motivasyon videosu çeker misiniz? Canım motivasyon videoları sizin için çekiyorum. Mutlaka kanalımızı takipte olun. Birçok video hazırlıyorum sizin için. Sınava hazırlanmanız ve kendinizi iyi hissetmeniz için. Takipte kalın. Tamam? Meryem Nur Yılmaz demiş ki LGS 2,5 ay kaldı. Düzenli çalışamıyorum. Ne yapmalıyım? Meryem'cim düzenli ders çalışamıyorsan, bir isteksizliğin varsa ne yapıyorsun? Bir A4 kağıdını alıyorsun. Hedeflerini yazıyorsun. Sen bu hayatta ne yapmak istiyorsun? Nerelere varmak istiyorsun? Nasıl bir hayat sürmek istiyorsun? Nasıl bir iş istiyorsun? Alıyorsun A4 kağıdına. Güzelce yazıyorsun büyük büyük şekilli şekilli. Çalışma masana yapıştırıyorsun. Tamam. Bunu her gördüğünde bir motive olacaksın. Demek ki bir motivasyon eksikliği hissediyorum sende birazcık. O yüzden de motivasyonu arttıracak şeyler yapmamız lazım. Dediğim gibi bu hedeflerini, isteklerini, bu hayatta nasıl yaşamak istiyorsun, konfor alanın nasıl olsun istiyorsun, onu yazıyorsun. Kendini motive ediyorsun sınava. Daha sonra da ben hatırlıyorum sana bir ders çalışma programı atmıştık. O videoyu, ders çalışma programı atmıştık. O programı takip edebilirsin mutlaka. İsteyen arkadaşlarınız olsa gene onlara da o programı atarız. Hiç sıkıntı değil. Olmadı onunla ilgili de bir video çekerim. Ders çalışma programı ile ilgili. Eğer istiyorsanız bir yorumlara yazın bakalım. Dediğim gibi düzenli çalışıyorsun, kendini motive ediyorsun. Bu dediğim şeyde yazıp mutlaka fotoğrafını çekip bana Instagram'dan atıyorsun, tamam? Meryem Nur Yılmaz demiş ki LGS 2,5 aydı ve hala düzenli çalışamıyorum. Ya tamam, bunu zaten 2 kere yazmışsın sanırım canım. Onun cevabını da verdik. Tamam arkadaşlar, güzel. Sorduğunuz soruların hepsine tek tek cevapladım.
Bu videonun izledikten sonra aklınızda gene sorular oluşuyorsa bu videonun altına mutlaka sorularınızı yazın. Neler düşündüğünüzü yazın. Bu söylediklerimi uyguladıktan sonra gene yorum olarak belirtebilirsiniz. Daha sonrasında şey yaparız. Yorumlarınıza göre ben tekrar bir soru cevap videosu çekeceğim. Yorumlarınıza bakarım, videoları çekeriz. Gene böyle düşündüklerinizi, aklınızda kalanları cevaplamış olurum ben de. Evet, bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Hepinizi öpüyorum.